Ve evet, kapalı alanda yağmur yağdırmayı da ancak Ubisoft becerebilirdi. Eskiden zaman çoktu ama hiç imkan yoktu. Oyunlar birikince oldum sabırlı bir oyuncu. Assassin's Creed üç bahsi ne zaman geçse acımasızca dövülen bir oyun. Gerçekten o kadar kötü mü? Serinin en kepazesi mi? Harcadığım zaman çöp mü oldu? Halen gideri var mı? Ezio'nun sündürülen macerası artık geride bırakılırken yeni bir ana karakterle, yeni kıta Amerika'da, yeni oyun motoruyla sunum, görsellik ve oynanış anlamında yeniden yorumlanmış bir Assassin's Creed bu oyun. Geçtiği dönem tam benlik. on sekizinci yüzyıl ortalarında Amerika kolonilerini İngiltere himayesine karşı gelmeye iten ve nihayetinde Amerikan devrimine uzanan olayları işliyor. Tarihi elbet Ubisoft'tan öğrenecek değiliz. Yine de Assassin's Creed üç eğlenceli bir dil kullanarak yazılı ve sözlü anlatım eşliğinde kurgusal yapısı içinde gerçek tarihe dair değerli bilgiler veriyor. Mesela dönemin insanlarının pazar yerlerinde kullandığı para birimleri ya da tarihi yapıtlar, karakterler vesaire. Bir de babası İngiliz, annesi Kızılderili melez bir suikastçıyı yönetmek işleri daha bir enteresan hale getiriyor. Hikayeyle başlayalım. Buradan itibaren bolca spoiler içeren konulara gireceğim. Olur ya siz de sabırlı bir oyuncuysanız ve halen Assassin's Creed üçü oynamadıysanız video açıklama kısmından diğer bölümlere atlayabilirsiniz. Toplam on iki bölüme ayrılan Assassin's Creed üçün hikayesi ikiye ayrılmış. İlk yarıda biliyorum beni tırpanlayacaksınız ama Ezio'dan çok daha karizmatik, sempatik ve canlı bir karakter olan hikayenin orta yerinde şaşırtıcı biçimde tapınakçı olduğunu öğrendiğim Haytham Kenway'i kontrol ediyoruz.
No quarrel. I only wish to
Haytham Kenway iyi yazılmış, ilgi çekici biri. Öyle basitçe iyi ya da kötü adam diye tanımlayamayacağım, çıkarları doğrultusunda hareket eden, bir sahnede duygulandırmayı diğerinde ne gerek vardı şimdi buna diye kızdırmayı başaran esprili bir İngiliz beyefendisi.
put a stop to it.
Renkli kişiliği ve gri tonlu yargılarıyla kısa sürede sempatimi kazandı. Şu an seride favori karakterim. Net. Uzun yıllar tapınakçılara karşı verdiğimiz mücadele sonrasında geliştiricilerin çaktırmadan kontrollerimize bir tapınakçı vermesi ve olayları bir de düşman bellediğimiz tarafın gözünden tecrübe etme fikri güzeldi. Kafaya kapşonu çekip gizli bıçağımızla maceradan maceraya koştuğumuz oyunlar sonrası tabii herkes kendini suikastçı birliğiyle özdeşleştirmiş, iyi adam kötü adam hikayelerinde hak olduklarına inandıkları tarafı seçmişti. İşte Kenway burada devreye giriyor. Altair, Desmond ve Ezio'nun hep suikastçılar gözünden anlatılan hikayelerinde yalnızca ecel kapıya dayanmışken dinlediğimiz tapınakçıları temsilen Haytham Kenway madalyonun öteki yüzü olmuş. Niyetlerini, motivasyonlarını, çalışma yöntemlerini biraz daha yakından tanıyoruz. Kenway ve ekibinin birer tapınakçı çıkarak oyuncuyu şaşırtabilmesinin bir nedeni de aslında suikastçılardan çok farklı olmayan yöntemlere sahip olmaları.
Kenway ve tapınakçı tarafında kurgunun zayıf yönü bu. Yani tapınakçılar farklı bir tarza, farklı bir üsluba sahip olmalıydı. İlginç şeyler denenebilirdi oynanışta. Misal Haytham Kenway gizli bıçak yerine tapınakçılara özgü bir silah ya da teçhizatla ön planda olsa, işi bitirme yöntemleri özellikle Kenway'in tapınakçı olduğu gerçeğinin açıklandığı ana doğru farklılaşsa, oyuncuya bir dakika lan ne oluyor dedirtebilinse taraflar arasına daha belirleyici bir set çekilmiş olurdu. Hikayenin twist'i bozulmadan yenilikçi bir silah, yeni bir oynanış mekaniği eklenebilirdi. Üstelik Assassin's Creed üç oynanışta pek çok şeyi değiştirmeye ve yenilik getirmeye çalışırken. Oyunun ikinci yarısında sahneye çıkan yeni suikastçımız Haytham Kenway'in oğlu Connor, Kızılderili İngiliz melezi olması nedeniyle hikayede İngilizler, kolonistler ve Kızılderili taraflarını görmek için adeta bir köprü karakter. Babasının yönetimindeki tapınakçıların köyünü talan etmesi ve bu esnada annesini kaybıyla suikastçı birliğine giriş hikayesi de başlayan Connor tam bir soğuk nevale. Hele ki şen şakrak Haytham sonrası mahkeme duvarına tosluyorsunuz. Haliyle oyuncuların bu konuyu epey verip veriştirdiğini gördüm, okudum. Bir taraftan da hak veriyorum karakterin ruhsuzluğuna. Anasının ölümünü çaresiz izlemek zorunda kalmış bir öksüz ne kadar hayat doluysa Connor da o kadar neşeli bir tip işte. Ana görevlerde özellikle ustası Achilles Davenport'la hep didişmeli bir ilişki içinde olan Connor'ın tavırları çoğunlukla atarlı bir ergen erisi olmaktan öteye gidemiyor.
Or you could just admit that you are wrong. Child, please, you killed Bowie.
Esasen Connor o kadar da ketum bir tip değil.
What do you think?
Karakterin naif yanlarını keşfedebileceğiniz, ulan o kadar da meymenetsiz değilmiş dedirtecek görevleri tuhaf biçimde yapılması tercihe bırakılmış Homestead adlı yan görevlere saklanmış.
How did this happen? Poachers in the woods. I asked them to leave. This was their answer. You can get that armor down. What if the lantern did this?
Üstüne de oyunun karakter değişimine bağlı tempo problemi de devreye girince Connor yağ çekmez afyon patatesi kadar ilgi çeken bir karakter olabiliyor.
Perhaps there is something
Connor Haytham ikilisinin inişli çıkışlı ilişkisini takip etmek keyifliydi ama. Özellikle baba oğulun beraber görevlere çıktıkları bölümlerde neler yaşanacağını epey merakla takip ettim. Connor'ın Haytham'ı, Haytham'ın da oğlu Connor'ı davasından vazgeçirmek, kendi tarafına çekme çabaları, diğer karakterlerin kendi çıkarları amacıyla yaptıklarının baba oğul ilişkisine etkileri derken Assassin's Creed üç ikilimizin yolculuğunu ilgi çekici biçimde sürdürmüş.
What is it the Templars truly seek? Order. Purpose. Direction. No more than that.
Beğendim. Modern dönem hikayesinde Desmond ve babası arasındaki çekişme Connor Haytham ilişkisinin bir yansıması gibi kurgulanmış.
You want to know what's wrong?
Tabii hızlı işlendiği için daha eğreti duruyor ama fena olmamış bu paralellik.
I'm sick of being treated like I'm not even here. Desmond, do this. Desmond, do that.
Desmond ve babası arasındaki ilişki yanı sıra modern zamandaki pek çok önemli görevde süratle ilerliyor.
Desmond, better figure
Hop bir uçağa atlıyorlar, dünyanın öteki ucunda bir işi halledip geri geliyor arkadaşlar. Olaylara dair gelişmeler bu harem gebze minibüsünde olup bitiyor çoğunlukla. Son zamanlarda Assassin's Creed serisinin mistik bir havaya büründüğünü çokça duydum. Hatta gördüğüm kadarıyla mitolojik canlılarla savaş bile var. Assassin's Creed üçün bir görevinde tabi Kızılderili temasının da etkisiyle bu mistik anlatıma öncü bir sunum vardı. Seriye doğaüstü temayı ilk buyur eden oyun Assassin's Creed üç desem sanırım yanlış olmaz. Kurguya göre rahatsız etmeyebilir bu dokunuşlar. Beni şimdilik pek de rahatsız etmedi o yüzden ama fazlası tat kaçırabilir. İki kelamda kanlımız Charles Lee hakkında etmeliyim.
Bitirilecek daha çok Assassin's Creed oyunu var ama şu anda Lee ve Brotherhood'dan Cesare Borgia benim favori iki kötü adamım. Charles Lee'nin oyunun başında kibar, ayak işlerine koşan bir süt oğlanıyken palazlanarak çoluk çocuk gırtlaklayan Kızılderili köylerini yaktıracak manyak bir herife dönüşmesi epey ilginç bir evrimdi. Gerçi bu evrimi biraz daha ekran karşısında görmek isterdim. Son olarak da Desmond'a değineyim. E ne oldu bu herife pamuğu tıkadılar? Hepimizin hayali Desmond'ın modern dönem suikastçısına dönüşmesi değil miydi? Üstelik Assassin's Creed üçte tam da o hayalini kurduğumuz aksiyonlara atılmış, gökdelenlerde koşturup mekan basmaya başlamışken neden Desmond'ın sonunu abi kendini feda etmen lazım diye getirdiler? Bugüne kadar yapılmış tüm hikaye inşasına ve oyunun temeline ihanet olmuş Desmond'ın öldürülmesi. Assassin's Creed dörtte nasıl devam edecek modern zaman hikayesi merak ediyorum. Ubisoft sallayın şimdi modern zamanı falan, insanlar sadece tarihte yolculuk istiyor diyerek mi Desmond'ı ortadan kaldırdı acaba? İlerleyen oyunlarda daha net anlaşılır sanıyorum. Assassin's Creed üç temel olarak iyi bir hikayeye sahip. Tarihi olaylar, tapınakçı suikastçı mücadelesi, yok efendim modern zaman görevleri derken dallanıp budaklanan konuların altlarını yeterince iyi dolduramıyor ama baba oğul ilişkisi hatırına sineye çekiliyor. Hikaye anlatımında yenilikçi bir yol çizmeye çalışılmış. Ana görev sunumları eski oyunlara kıyasla bariz daha fazla sinematik sahneye sahip. D L C olarak gelen görevlerde de aksiyonun dozu bayağı bir arttırılmış. Adeta bir Uncharted, bir Tomb Raider gibi hissettirdi bazı sekanslar. Ama irili ufaklı görev çeşitliliğinde sunumların hepsinde aynı kaliteyi, aynı özeni bulmak mümkün değil. Mesela buyurun, bir suikast görevi aldık ama hepsi hepsi yaptığımız N P C'nin yanına gidip yuvarlak tuşuna basmak. Thank you dışında bir tane diyalog yok. Ne thank you'su lan? Hızlandırılmış İngilizce kursunda mıyız? Neye thank you? Ya da sorgulamanız gereken bir komutan yüzünü duvara dönmüş, etkileşim tuşuna basmanızı bekliyor. Bir sonraki sahnede kayarak kollarınıza geliyor. Haytham kızılderili yengemize arkadan yaklaşıyor. Sahne değişmeden karakterin kalktığını görüyorsunuz ama sonraki sahnede karakter halen çömelmiş, işiyle meşgul halde. Ya da birebir aynı diyaloglarla tekrar tekrar yaptığımız bu saçma sapan çiftçi koruma görevi. on tane İngiliz askeriyle kapışıyorsunuz, herif orada marul maydanoz topluyor. Bir bakmışsınız iki çığırtkan dip dibe bir şeyler ilan ediyor. Öteki köşede adamın biri güpe gündüz fenerle etrafta bir şeyler arıyor. Desmond mekanı basmış. Adamları İzmir usulü kokoreç misali iri kıyım doğuruyor. Bu dümbük arkada ensesini kaşıyor. Ve evet, kapalı alanda yağmur yağdırmayı da ancak Ubisoft becerebilirdi. Atmosferi sürekli yapaylaştıran sunum ve geçiş problemlerine bozuk animasyonlar ve görsel hatalar da eklenince heyecanlı olabilecek gelişmeler dahi berbat oluyor. Madem animasyonlara değindik, grafiksel detaylara girelim. Sonra esas meseleye, oynanışa geliriz. Remastered sürümü oynadığım için yorumlarımın da bu sürümle alakalı olduğunu hatırlatayım.
Remastered sürüm teknik açıdan berbat. Kestirip atmak istemiyorum ama durum bu. Tuhaf, sarı turuncu, sürekli pusluymuş gibi görünen bir filtre var oyunda. Işıklandırmalar ve animasyonlar iyileştirilmiş, orijinaline kıyasla çevre tasarımları daha detaylı hale getirilmiş gibi görünse de karakter tasarımları, çizim mesafesi, şu güzelim denizin dalgaları dahi mahvedilmiş. Ya sen daha remastered işini beceremiyorsun, tutmuş en efsane oyun markalarına remake duyuruyorsun. Bırak Allah aşkına. Sinematik sunum ve yakın karakter çekimlerinin fazlasıyla arttığı bir oyun için remastered versiyonunda insan yüzleri oyun boyunca rahatsız etti. Diğer problem remastered sürümle birlikte gelen görsel hatalar. Assassin's Creed üç zaten yeni bir motora geçmiş olmanın acısını pek çok bug'la çekmiş bir oyun. Az önce bahsettiğim gibi bunu hikaye sunumundan tutun oynanışa her noktada tekrar tekrar hissediyorsunuz. O kadar sık ve her yerde ki ortamdan kopuyorsunuz. Bunlar göz ardı edilemeyecek seviyedeyken Remastered sürüm tüm bu sorunların üstüne yoğun karşılaşmasanız da görsel glitchler eklemiş. Assassin's Creed üç manzara konusunda her Assassin's Creed gibi başarılı. Dönemin şehir yapılanması ve topluma dair detayların yansıtılması için çaba sarf edilmiş. Şehirde kediler, köpekler, domuzlar geziniyor, çevrede insanlar gündelik işleriyle uğraşıyor, havada oturuyorlar vesaire. Bozuk da olsa bir işleyiş var yani. Seride ilk kez şehir yanı sıra kırsal bölgeye de önem verilmiş. Vahşi yaşam ortamı oluşturulmaya çalışılmış. Fikir güzel ama içerik olarak beklediğimi alamadım. Oynanışta biraz daha değinirim bu konuya. Hiç mi yok güzel yanı? Düşünülmüş bir iki detay var. Mesela bu kadar görsel hatanın olduğu bir oyunda asılmış çamaşırların arasından geçerken fiziksel bir tepki olmasını beklemezdim. Çok ender vakit geçirdiğimiz kapalı mekanlar hoş ve dingin hissettiriyor. Deniz savaşları çok görkemli bir etkinliğe dönüşebiliyor. Şehirde çok koşuşturmaz da bir şeyleri tetiklemezseniz, yani oyunu oynamaz da durup seyrederseniz işte o zaman biraz içine girebilirsiniz atmosferin. Geçelim oynanışa. Assassin's Creed üçün en büyük problemi toplam on iki bölümden oluşan hikayenin ilk üç bölümü bir tutorial, bir giriş bölümü gibi hazırlanmış olmasına rağmen devam bölümlerinde sanki her şeye yeniden başlıyormuşuz gibi yola devam etmesi. Hem hikaye tempo yakalamışken anlatım yarıda kesiliyor, hem de onca aksiyon sonrası elinize tutuşturulan çocukla hadi abi şimdi sana çiçek böcek toplamayı, dallarda zıplamayı öğreteceğiz diyor oyun. Anlatım ve oynanış dibi boyluyor ve çok zor toparlanıyor. Connor'la olan bağımız ve babamızla olan husumetimizi daha güçlü hissettirmek için yapılmış bu süreç ama ters tepmiş. Bir de ilk üç bölümde yani prolog kısmında yeni mekanikleri ve işleyişi de doğru düzgün anlatamayarak tüy dikiyor üstüne. Çünkü çoğu mekanik Connor'a tahsis edilmiş ve ilk yarıda bunların yeri yok. Mesela bir ikmal sistemi var. Nedir, nasıl işler, ne işe yarar anlamadığım gibi oyun sonuna kadar ihtiyaç bile duymadım. Aynı şey üretim sistemi için de geçerli. Kaynak topluyoruz ediyoruz da hiçbir işlevi yok. İşlevi olmadığı için de kırsal bölgedeki avlanma görevleri boş uğraşıya dönüşüyor. Bazı mini görevlerin özel yan görevler açtığından ve bu özel yan görevler sayesinde de suikastçı birliğine yeni karakterler dahil edilebildiğinden bir haberdim oyunun büyük bölümü.
Suikastçı birliğinden farklı biçimlerde yararlanabiliyorsunuz. Mesela bir yerde kalabalık oluşturup isyan çıkarıyorlar askerlerin ilgisi dağılsın diye. Ya da kılık değiştirip bir bölgeye sızmanıza yardımcı oluyorlar. Koruma sağlıyorlar vesaire. Oynanışı çeşitlendirecek bir detay ama çok sonradan konuya dahil olan ve ilgili görevler dışında çok az kullandığınız bir oynanış mekaniği bu. At çağırmanın kalas gibi tasarlanmış çark sisteminin en dibinde olduğunu sonradan fark ettiğim için bol bol tabanvayla yol kat ettim bir süre. Envanter çarkı uzun ve sadece yukarı aşağı yönde hareket ediyor. Devam edip en alta dönen döngüsel bir sistem yapmamış tasarlayan arkadaşlar. Ya da sürekli bastığınızda belli bir hız kazanıp daha süratli aşağıya inemiyorsunuz. Onca teçhizat ve silah arasında pratik biçimde istediğinize erişemediğiniz son derece işlevsiz garip bir şey yapmışlar. Ana görevlerde bir suikastçı değil bir komutana layık görevlere çıkmamız bayağı bir eğreti hissettiriyor. Geliştiriciler belli ki oynanışı çeşitlendirmek amacıyla Connor'ı farklı biçimlerde kullanmak istemiş. Ama suikastçı denilince benim aklıma tüm bu kaos ve harala güreleden uzak, tarihin seyrini tek bir adamı öldürerek değiştirebilecek birisi geliyor. Keşke böyle ordu yönetme ya da ulaklık etme gibi görevler yerine suikast düzenleme yöntemlerini çeşitlendirmeye odaklansalarmış. Amerikan devrimindeki tarihi olaylara bir bir tanıklık ettirmek isterken Washington'ın sol eylemişler oyuncuyu. Karakter kontrolü geliştirilmiş. Önceki oyunlara kıyasla özellikle düz koşuda çapraz yönlere hamleler, dönemeçlerde ilerleme çok daha rahat ve akıcı. Parkurdaki yeni hareketlerde bu akıcılığa cafcaflı bir hava katmış. Ama tırmanma problemli. Ufak tefek tırmanış sekanslarında sıkıntı yok ama özellikle uzun binalarda atlamak istediğiniz nokta yerine alakasız yerlere zıplayan karakter feci tat kaçırıyor. Eski oyunlarda senkron noktası kendini net belli ediyordu. Assassin's Creed üçte bazı senkron noktalarının belirsizliği ve etkileşim tuşunun geç gelmesi de bir başka sıkıntı. Hadi geçtim bunları. Sizi esas ömür törpüsüyle tanıştırayım. Tırmanabildiğimiz ağaçlar. İlk gördüğümde mimari yapılar dışında kırsal kesimde şöyle farklı bir şeye tırmanma fikri hoşuma gitmişti. Tırmanma olayı ilginçleşebilirdi ama mümkün değil. Sürekli problem, sürekli hata, nereye gittiğimiz, ne yaptığımız, nereye zıplayacağımız belirsiz. Bu kelimeyi kolay kolay kullanmam ama nefret ettim. Çünkü istisnasız her ağaç tırmanışı sonu küfür kıyametle biten bir ızdıraba dönüştü. Kalite kontrolden geçirip de nasıl koymuşlar bunu oyuna anlamak mümkün değil. Assassin's Creed üçün savaş sistemi derin olmak yerine göze hitap eden ve akıcı olması üzere yeniden dizayn edilmiş. Sisteme yeterli hakimiyet sağlandığında basit ve eğlenceli olabiliyor. Revelations'a kadarki oyunlarda savaşlar counter üzerine kurulu olsa da arada düşmana hasar verebiliyordunuz. Doğru zamanlamayla düşmanları tekte almak bile mümkündü. Bu oyundaysa animasyon tabanlı bir savaş sistemi var. Düşmana indirdiğiniz tekli darbelerin önemi yok. Oyun combo yapmanızı istiyor rakiplerinizi alt edebilmeniz için. Bu kombolar sırasında da seyri keyifli, acımasız gözüken çok çeşitli bitirici vuruş animasyonları ortaya çıkıyor.
üç dört düşmanı sinematik sahneler eşliğinde indirmesi seyir olarak keyifli ama ortada gerçek bir mücadele yok. Karşı atak çok önemli ve karşı atak için geniş bırakılan zaman aralığı işleri kolaylaştırıyor. Ama karşı ataklar düşman türüne göre farklılık gösterdiği için düşman tiplerini iyi tanımak gerekiyor ki işin esas zorlu yanı burası. Oturaksız ve bozuk animasyonlara rağmen sert ve acımasız koreografiler nedeniyle savaş sistemi alışınca eğlenceli oluyor. Ama alışmadan önce özellikle kalabalık düşman gruplarıyla sıkıcı bir bocalama yaşadım. Sisteme alıştığınızda zincirleme kombolar yapabilecek hale geliyorsunuz. Bu noktada tek yapmanız gereken bir hedeften diğerine seçim yaparak bitirici animasyonları seyretmek. Karakter dans eder misali bir o tarafa çakıyor bir bu tarafa. Savaş baltası yanı sıra ağır baltalar ya da kılıçlar da silah seçenek yelpazesine eklenmiş. Savaşlarda iki farklı silah kullanabilmek işleri eğlenceli hale getiren bir diğer ayrıntı. Böylece mesela kılıcınız ya da baltayla yumuşattığınız düşmana silahınızla bitirici vuruş yapabiliyor ya da urganla boğabiliyor. Bu ikinci silahları bir karşı saldırı aracı olarak kullanabiliyoruz. Ya da böyle havalı saldırılarda kullanmak mümkün. Tanıtım videolarından hatırladığım fırlatılabilir dart, Assassin's Creed üçün beni en heyecanlandıran yardımcı silahlarından biriydi. Hem gizlilik hem de savaşlarda kendimi Scorpion ya da Spider-Man gibi hissedeceğim saldırılar düzenlemek eğlenceliydi. Uzaktan tüfek ya da tabancayla saldıranlara karşı defans olarak diğer düşmanların bedenini kullanma, düşmanları silahsızlandırma ve tüfek kullanma gibi detaylar da eklenmiş. Tüfekle hassas nişan alma bir shooter oyunu kadar rahat yapılamıyor. O yüzden birkaç kez denedim ve vazgeçtim bu sevdadan. İlk Assassin's Creed macerasından bu yana serinin gizlilikle oynanışa da ağırlık vermesini heyecanla bekledim. Daha önceki videolarda da değinmiştim, hatırlarsınız. Eski oyunlarda gizlilik görevleri vardı ama bunu destekleyecek mekanikler pek yoktu bildiğiniz gibi. Assassin's Creed üçte gizlilikle oynanışa bazı yeniliklerle detay getirilmek istenmiş. Halkın arasına karışma zaten serinin klasiği. Otlara girince otomatik çömelme, köşelere dayanarak bekleme, düşman cesetlerini ortadan kaldırma ve ıslık çalarak düşmanı kendine çekme gibi yenilikler var. Hareket eden araçlara gizlenerek şehir içinde ilerlemek de güzel bir fikir. Ama gizlilik tüm bu eklemelere rağmen keyifli bir alternatif ilerleyiş yöntemi olamıyor. Çünkü mekanikler bozuk ve görev tasarımlarıyla çakışıyor. Mesela neden otomatik çömeliyorum, neden kontrolümde değil bu hareket ve neden sadece otluk alanlarda çömelme gibi bir sınırlama var? Çevredeki yapılardan neden faydalanamıyorum? Görevi tamamen gizlilikle bitireyim derken niye telaşlanıp illa bir köşeye yaslanmak için elim ayağım birbirine dolanıyor? Neden gizlilikle ilerlemenin içine edecek şekilde ıslık çalma ve lootlamayı aynı tuşa atarsın? Bir ıslık çalıyorum, düşman yanıma geliyor. Bir diğerinde ıslık çalmaya spamliyorum, umrunda bile olmuyor.
Ne gözünün önünde kaçırdığım tutsakları fark ediyor yapay zeka ne de öldürdüğüm adamları görüp de alarm veriyor. E o zaman bedenleri gizlemekle niye uğraşayım? İki kişi devreye atıyor, birinin diğerinden haberi yok. Bir an oluyor gözlerinin önünde birini alıp götürüyorum ya da geçip gidiyorum yanlarından, umurlarında değil, sonra buna güvenip rahat davranınca en olmadık yerde enseleniyorum. Yapay zeka yakın zamanda oynadığım oyunlar arasında en en kötüsü. Dibin dibi. O kadar rastgele, ne yapacağı belli olmayan, oyunun mekaniklerinden ve havasından bağımsız ve komik tepkileri var ki gülüp geçmek dışında başka çarem kalmadı bir süre sonra. Sadece gizlilik değil, oyunun her anında aptalca hareketleri, tepki ve animasyonlarıyla hep bir falsolu. Görevlerini de içine ediyor. Ya oyuncunun gözünün içine baka baka düşman spawn etmek nedir yahu? Bozuk oynanış eklenen kale ele geçirme görevlerini de tatsızlaştırmış ki bu görevlerde esas olay gizlice ilerleyebilmek. Anlayacağınız Assassin's Creed üçün dünyası fazla kurcalandığında tutkalla yapıştırılmış mekanikleri ve yapay zekası dağılıp yerini kaosa bırakıyor. Muhafızlar sizi çabucak fark edip darladıkları için çatıda gezinme önceki Assassin's Creed oyunlarına kıyasla eğlencesini yitirmiş. Yapıtların ve binaların çok yüksek olmaması da eklenince çatılardan ziyade şehir sokaklarında daha fazla vakit geçirdiğimiz bir Assassin's Creed olmuş. Önceki oyunlarda maketten bir şehrin çatılarında geziyormuş gibiydik. Buradaysa halkın ve şehrin içine daha çok girdiğimiz bir ilerleyiş var. Bu planlı bir yönlendirme çünkü çitlerden, pencerelerden ya da binaların kapılarından hızlı geçişlerle konum değiştirip düşmanları geride bırakabildiğimiz bir yöntem de eklenmiş oyuna. Önceki oyunlara kıyasla şehir halkı tepkileri konusunda geri gitmiş Assassin's Creed üç. Karakter bir yere tırmanırken ya da bir yerlerden düştüğünde halktan farklı tepkiler geliyordu ve bu da canlılık katıyordu oyuna. Assassin's Creed üçte tamamen es geçilmiş bu ses efektleri. Ha ama müzik albümü epey keyifli, güzel bestelere sahip. Görevlerin sürükleyiciliğinden koparan şeylerden biri de görevleri farklı biçimlerde gerçekleştirmeye teşvik edilmesi için konulmuş ek görevler. Mesela bir adamı boğulmaktan kurtaracaksınız, suya hiç değmeden yanına kadar gitmenizi istiyor oyun. İyi de ekranda sürekli yapamadın, olmadı, beceriksiz algısı oluşturan kırmızı bildirimler çıkarmak bir oyuncuyu ne kadar şevklendirebilir ki? Önceki oyunlarda önümüzü kesen ve sinirimizi bozan dilencilerin ağzına vurup görevimize devam edebiliyorduk. Burada vurmayalım diye çocuk dilenci koymuşlar. Kırsal bölge seri için yenilikçi fikirler barındıran etkinliklere sahip. İçinden çıkan ödüllerin pek de bir değerli olmadığı gizli mağaralar, Connor'la olan samimiyetinizi ilerletecek farklı oynanış anları içeren Homestead yan görevleri, avlanma vesaire. Homestead görevleri dışında beni burada tutan pek bir şey olmadı. Fikir güzel ama bu alan çok daha iyi değerlendirilebilir, Kızılderililere özgü görevler yapılabilirdi.
Ve tatlıyı sona bıraktım. Hiç beklemiyordum ama Assassin's Creed üçün en keyifli yanı deniz savaşlarıydı. Her ne kadar hararetli ana görevlerin orta yerinde tropik bölgelerde denize açılmak ne alaka dedirtse de. Heyecanlı sunumu, alışması kolay kontrolleri ve yeterli düzeyde taktiksel derinliğe sahip çarpışmalarıyla tüm deniz savaşlarından ayrı bir keyif aldım. Gemiyi geliştirmek, rüzgara göre yön vermek, fırtınanın ortasında dalgaları bir siper gibi kullanmak ya da diğer gemilere eskortluk etmek. Assassin's Creed üçün yaptığı en iyi iş gemi savaşlarıydı. Efendim hızlıca geçmek istedim ama ne mümkün, yine uzatmışız mevzuyu. Sonuç olarak Assassin's Creed üç seriye pek çok noktada yenilik getirmek için uğraşmış ama getirdiği yenilikleri etkin ve cilalı bir şekilde uygulayamamış bir oyun. Üzücü çünkü bence geliştirici ekip tutkuluymuş ama ya zaman yetmemiş ya da koydukları tüm yenilikleri nasıl çalışır halde tutacaklarını bilememişler.